Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Endeksin kapanışı bağlamında bugün neler oldu, neler yaşanmış, endeks nasıl bir duruş sergiliyor, borsanın genel yorumunu yapmaya çalışalım. Şimdi daha önce çizmiş olduğumuz bir trend vardı. Şöyle bir düşen, yükselen hat ve bu yükselen hat içerisinde endeks defalarca bu bölgeyi denemiş ve kıramamıştı. Bugün ise dünden itibaren yükselişini sürdürdü. Yeni bir hat içerisinde hareket ettiğini belirtmiştik. Bu yeni hat, yeni trend şöyle. Bakın şöyle bir hattı var endeksin. Şu şekilde bu hat içerisinde hareketine devam etti ve önceki trendini kırdı. Kırdı ama bölgesel olarak tabii ki dün özellikle uyardığım bin yüz altmış bin yüz seksen bölgesinin riskli bölge olduğu bin yüz yetmiş bölgesinden de görüldüğü üzere sert satışların geldiği ve son üç saat oldukça sert bir satışla karşılaşıldığı görülüyor ve tekrar bu yükselen hattın içerisine girdi ve saatlik ortalamasında altında kalıp günü en dibinde kapattı. Bu anlamda kapanışın bir kar realizasyonu şeklinde ve e, sanki yarın da devamı gelecekmiş tarzda bir kapanış sergilediğini ifade edelim. Şöyle bir kama görüntüsü vardı birkaç gündür. O kamayı da bakın tam şöyle bir kama görüntüsü vardı. O kamayı da kırdı arkadaşlar. Kamalar çünkü terse kırılır. Şu kamayı bir çizelim. Şöyle tam şu şekilde çizdiğimizde kamalar terse kırılır ve kırılan kama küçük kama ve büyük kama diye de değerlendirebiliriz. Eğer ki buradaki kama hesabı kadar olacak olursa bu kadar. Büyük kama derinliği kadar olacak olursa ise böyle bir hedef karşımıza çıkıyor. Ama e, tabi destek bölgeleri çok. Tabi daha önce bakın bir defa deldiğinde destek bulmuş, yukarı dönmüştü. Burada da yine aynı şekilde sert bir satışla karşılaşıldığında yine destek bulup geri döndü. Ki bunlar da aynı şekilde sert satışlardı. Bu da yine sert satışı. Gün içerisinde zaten böyle bir yorum yapmıştım endekste. Tam yorum yaptığım yer burasıydı. bin yüz altmış beş bölgesi, bin yüz yetmiş bölgesi hedef değere gelindiği, trendin üstünde olduğu ki dünkü yorumumuzda da yine aynı şekilde bunu belirtmiştik. Trendin tepesinde olması endeksteki risk, riskleri artırdığını, bin yüz altmış ile bin yüz seksen arasındaki bölgeden bir kar realizasyonu ile karşılaşılmasının muhtemel olduğunu dünkü videoda belirtmiştik. Dünkü videoyu dikkatli izleyen arkadaşlar bence bu düşüşte rehavete kapılmadılar diye tahmin ediyorum. Çünkü genelde ekran izlerken ve ekranda işte tahtalar yeşil görülürken ve sizin portföyünüz de değer kazanırken o portföy trader için bile söylüyorum, sanki hep öyle olacakmış gibi gelir. Ama artık bir negatif haber ya da bir tetikleyici unsur ya da Hedef değere ulaşılmış olması veya herkesin aynı anda sat tuşuna basmış olması neticede bakın buradakine benzer sert satışları da beraberinde getiriyor. Saatlik ortalamasının altında, süper trendin altında o bölgeye kadar sarktı. Yurt dışı piyasaları da bugün önce bir pozitif, ondan sonra çalkantılı bir halde hareket etti. Özellikle bizim kapanış saatine doğru. İşte son bir, bir buçuk saat ilk, yani vadeliler negatifti. Vadelilerin negatifliğinden etkilenmedik ancak Amerikan piyasalarının normal spot piyasanın açılmasıyla beraber oradaki çalkantılı hal, ki gerçi orası çok da negatif açmadı. Dengeli bir açılış oldu. Hatta bir miktarda pozitife geçmiş olmasına rağmen sonraki dalgalı hal bizim piyasamızda da daha da satışı hızlandırdı. Tabii bunu bir kar realizasyonu mu yoksa bir düşüş başlangıcı mı? Bunu zaman gösterecek arkadaşlar. Ama te- teknik olarak şunu belirteyim. Yani zaten teknik bu düşüşü hazırlamıştı. Hem bölgesel hedef noktasına gelinmiş olması, ki dün uyardım yani şu yapının ne olduğunu, bu yapının hangi özellikleri taşıdığını hatırlarsanız. Buradan bin yüz seksen, düzeltiyorum bin seksen ve bin altmış bölgesinden yapılan alımların neticede artık hedef bölgeye ulaştığını dün belirttim. İki defa da bu bölgedeydi. Negatif uyumsuzluklar başladı ve negatif uyumsuzluk da belli bir zaman içerisinde kar realizasyonlarına dönüşmesi son derece muhtemel. Bazı tahtalarda da zaten ciddi prim yapılmıştı. Yani buradaki yüzde onluk endeks hareketinde bazı tahtalar, büyük tahtalar, Aselsan gibi, Petkim gibi tahtalar bu süreç içerisinde ciddi dalgalanmış, şişe gibi beklentisi olan tahtalarda yüzde yirmi beşe varan ölçülerde bir pozitiflikle karşılaşılmıştı. Diğer bir kısım tahtalarda sadece yüzde onluk prim olsa da ama bazılarında ciddi primler vardı. Neticede prim olunan tahtalardan daha az primli tahtalara geçmek, yani defansif tahtalara geçmek daha sağlıklı bir duruş sergilememizi sağlayabilir diye belirtelim ki kaç gündür de biz özellikle direnç bölgelerine gelindiğinde hep bu ifadeyi kullanıyorum. Bunu anlamayan arkadaşlar için şöyle anlatayım. Endeksi sürükleyen, beklentisi olan fakat beklentisi bitme aşamasına gelmiş olan bitmiş tahtalar yüksek primli iseler onlardan çıkıp daha az primli, çıkış yapmamış bir başka işte defansif özellikli, yani endeksi tutucu özellikli, çıkışa çok fazla ayak uydurmamış, dipten yeni dönmeye başlamış diğer bir sanayi sektörü ya da diğer bir işte aynı sektör içerisinde sağlam alttan duruş dönüş veren sağlam durabilecek tahtalara geçmek, kastettiğimiz şey bu. İsim vermesem de yani birinden birini Sizi ayakta tutacak tarzda, portföyünüzü koruyacak tarzda tercih etmek daha yararlı sonuçlar verebilir diye belirtelim. Şimdi dün işte dikkatli olunması gerektiği, tepe bölgeye gelinmesi gerektiğini ifade ettik. Neticede bu hareketler bakın zirve noktalara kadar taşındı. Zirve noktalarda tam belirttiğimiz yerde bin yüz altmış bin yüz seksen arası, yani tam bin yüz yetmişte satışlar başladı. Dolayısıyla bu bölgede tetikte olmak, hazırlıklı olmak gerekiyordu. Rehavete kapılmadan onu belirtelim. Peki bundan sonra ne olur derseniz, bu kadar sert satış oldu tabii. Daha önce ne olduysa benzer bir hareketle karşılaşmamız mümkün. Yani trend desteklerinden ortalamalar yumuşatıldıktan, göstergeler, indikatörler yumuşatıldıktan sonra yurt dışı da dediğim gibi pozitif bir seyirle devam edecek olursa bizde de benzer pozitiflikle bir devam hareketi söz konusu olabilir. Endekste ilk hedef noktası olan bin yüz altmış noktası ve bin yüz seksen arası görüldü. Bundan sonraki süreçte geri çekilmelerden sonra eğer şuna benzer bir, şuna benzer bir yapılanma söz konusu olacak olursa ben endekste yeni zirve ataklarının böylece bakın şu alanı genişletmiş oluyor. Çünkü bu direnci henüz geçebilmiş değil. Yani bu bir anlamda normal kabul edilebilir. Çünkü bu tip hareketlerde açısal anlamda direncin yumuşatılması gerekiyor. Direnci ilk seferde geçemez, geçmesini zaten beklemiyorduk. Bir geri çekilip ondan sonraki denemesinde hem açısal anlamda hedef değer daha yukarılara taşınmış oluyor. Trend direnç noktası, hem de daha güçlü bir atak yapılma imkanı oluyor. Tabii umut ediyorum ki bu bölgeye kadar, yani bin yüz kırk beş bölgesine kadar bir geri çekilme olmaz. Yani böyle bir geri çekilme olmasını arzu etmiyorum ama neticede fiyatları izliyoruz. Fiyatlar dönüş verdi. Buradan ve kısa vadeli yükselen trend, bakın şu kısa vade dediğim trend, saatlik bir trend var. Kırıldı. O kırılımdan sonra da satışlar sertleşti. İşte dediğim gibi buna hazırlıklı olmak gerekiyor. Her zaman söylediğim primlilerden çıkılıp daha az primlere girilebilir. Ya da stop olmak çok zordur çoğu kişi için ve stop olunmayı pek çoğu yatırımcı beceremez. O yüzden karlı olanlardan çıkılır. Yani bu bölgede karlı olan tahtalardan yüzde iki, yüzde üç neyse aza razı olunur ve karlı olan tahtalardan çıkılır. Böylece de düşüşte onlar tekrar dönüş verdiğinde daha az maliyetle ya da yeni bir maliyetlenmeyle daha karlı hale, daha avantajlı hale gelmiş olur. Bundan sonraki süreçte tabii endeks şu an için ortalamaların altında olması, kırmızı mumların sert ve dik olması nedeniyle bir süre izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Her ne kadar benim endeksin yeni zirve ataklarıyla ilgili olumlu beklentilerim olsa da Dönüşü görmeden çok da böyle acele etmemek gerektiğini ifade edeyim. Çünkü önce bir dönüş görmek lazım. Bazen ülke bazlı riskler dünya piyasalarının önüne geçebiliyor. Yani dünyada pozitif seyir olsa da ki onlar çalkantılı dönemlerinde biz tekrar zirve yaptık. Onlar hala mesela S and P zirvesine üç bin altı yüz zirvesinden oldukça uzak görünüyor. Neredeyse yüzde sekize varan bir uzaklığı söz konusu. Biz ise bin iki yüz ile bin yüz altmış noktasındayız. Yani yüzde dört civarında, yüzde beş civarında bir geride durma söz konusu. Onların üç bin altı yüzüne göre. Tabii bu hesap her zaman her ülkenin kendi dinamiği var. Bu hesap, bu korelasyon her zaman tutmaz. Yani birebir değildir. Ancak fikir vermesi açısından bu rakamları verdim. Bu anlamda tekrar hatırlatayım. Yani endeksin bu şekilde sert düştüğü durumlarda önce bir endeksin genel seyrini izlemek, tepki verip vermediği, tepkinin gücü ki bundan sonraki süreçte şu anda vereceği ilk hareketler tamamen tepki diye ifade edeceğimiz hareketler. Çünkü trendin dibinden destek bulunması gerekir. Yani şuradaki gibi güçlü ve pozitif bir duruştan şu an için bahsedemem. Benim bahsettiğim şey şu anda bir kar realizasyonlarıyla endeksin geri çekildiği ve sert bir geri çekilme olduğu. Te, e, tabii bu geri çekilmenin boyutu nerelere kadar geleceği destek bölgelerinde. Bakın şurası ilk destek bölgesiydi. İlk destek bölgesinde bakalım yarın açılışta tutunacak mı tutunmayacak mı? bin yüz elli beş bölgesi. bin yüz elli beş bölgesinde tutunacak olursa benim bahsettiğim bin iki yüz bölgesine kadar bir potansiyel taşıma ihtimali var. Ancak şu alan, şu anlamda şu alanın oldukça dar bir alan olduğunu da belirtmek istiyorum. Yani işte şuradan bir hat çizildiğinde buradaki hatta kadar en azından şu yükselen trend hattına kadar bir geri çekilme yatay ya da aşağı fark etmez, makul karşılanabilir diye ifade edeyim. Ama bu endeks bölgesinin, bu hattın kırılması, hatta şu bulunduğu hat bile bin yüz elli beş bölgesi bile stopları patlatacak bir alan olarak karşımıza çıkıyor. İşte dediğim gibi yatırımcılara stop olmak zor geliyorsa karlı olan tahtalardan çıkılması en sağlıklı olan yöntem diye belirteyim. Tabii burada endeksin tepedeki hedefleri bitmiş değil. Benim o konudaki görüşüm, görüşüm değişmiş değil. Ama satışın sert olduğu ve beklediğim bir hareket olduğunu da yine belirtmek istiyorum. Geri çekilip güç topladıktan sonra yurt dışı piyasalarla beraber endekste yine pozitif bir seyrin başlayacağını düşündüğümü aktarmak istiyorum. Dışarıdan motorlu <laughs> motoru seven arkadaşlar, evet, sesimin oraya net gitmediğinin farkındayım. Bir kez daha özetleyerek söyleyeyim. Yani endeksteki bu duruş şu anda sert bir kar realizasyonu şeklinde duruyor. Bu şu an için trendi bozmadı. Kısa vadeli trend bozulmuş olsa da ana trend bozulmuş değil. Onu belirtelim. Dün ifade ettiğim uyarı noktasına dikkate aldıysanız bu bölgeyi kaçırmamışsınızdır diye tahmin ediyorum.
Şimdi benim beklentim buradaki satışların bir süre daha yatay aşağı şeklinde devam edip trend bölgesinden güç alarak tekrar bir atak yapması şeklinde olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu alan oldukça dar bir alan kaldı. Yani bu alana zaten çok fazla zorlamasını beklemiyorduk. Bekle, beklemiyordum, bunu söyleyeyim. Benim beklentim bin yüz altmış ile bin yüz seksen arasında, yani tam bin yüz yetmiş noktasında sanki bizi dinledi pala. bin yüz yetmiş noktasında kar realizasyonu gelmesi şeklinde iki geldi. Bundan sonraki süreçte destek bölgelerinden güç al, alıp almadığı, orada tutunup tutunmadığı ve oradan gelecek olan tepkinin, bakın dikkat edin tepki diyorum, tepkinin gücünün nereye kadar taşıyıp taşımadığını zaman içerisinde görmek lazım. Eğer güçlü bir tepki gelecek olursa, ki yurt dışında da dediğim gibi ben pozitif bir seyir bekliyorum. Orada da bir anormal bir durum olmazsa onlar da gelecek olan zirve atakları bizi de, bizi de destekleyecek ve hep birlikte yeni bir yükseliş potansiyelini taşıyabiliriz diye ifade edelim. Tabii e, bu yapının da dün belirttiğim bir husus vardı. Onu tekrar hatırlatalım. Şu yapının ne anlama geldiğini dünkü videoyu izlemeyen arkadaşlar bir kez daha izlesinler derim. Buradaki yükselişler bakın genişleyen üçgen yapısıdır. Onu da yine söyleyelim. Yani şu destek bölgelerinde tutunup tutunmaması çok çok önemlidir. Çünkü bakın şurayı bir kez daha göstereyim. Beni düzenli takip eden arkadaşlar ne demek istediğimi anlıyorlar diye tahmin ediyorum. Bakın şu kısımda yüzleri güldüren yapı diye ifade ettiğim yapı tamam. Ancak bu yapının bakın hem şurada kama olması, bölgesi olarak küçük kama ve büyük kamadan oluşuyor. Neticede iki tane hedef noktasını beraberinde getiriyor. Bu hedef noktasına tabii bu kadar zaman zaman var mı derseniz onu göreceğiz. Yani şu ikinci çubuğu yapmayabilir. İlk etapta ilk etapta küçük kama hedef noktasını kullanabilir. Onu belirtelim. Ondan sonraki süreçte şuradaki hedef noktası kullanılır. Ondan sonraki süreçte de şu bölge temel olarak hedef alınır diye tahmin ediyorum. Peki yaşayıp göreceğiz. Yani neticede kar realizasyonu geldi ve kar realizasyonu kapanış günün en dibinde olmak kaydıyla son üç saatte devam etti diyelim. Yarın ola hayrola diyelim. Bundan sonraki süreçte de yine izleyip endeksin yönüyle alakalı nerelere gidebileceği birlikte değerlendirme durumumuz olacak. Yani nakitte bulunması, nakitin bulunması her zaman için kişiye güç kuvvet verir. Dolayısıyla bu anlamda zamanında kar olunan tahtalardan çıkılması kişiyi daha pozitif etkiler, yatırımı daha pozitif etkiler, daha ucuz maliyetle tahta alımını sağlamış olur diye ifade edelim. Arkadaşlar söylediklerim yatırım tavsiyesi genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Bunu da hatırlattıktan sonra genel olarak dün belirttiğimiz hususun bugün yaşandığını, dolayısıyla burada doğru okunursa yapılar, bu okunan yapıların sizi en doğru şekilde gelecek fiyat hareketlerini öngörmede başarılı olduğunu ifade edelim.
Dolayısıyla buradaki direnç noktasını fark etmek ve bu direnç noktasını yine tam anlamıyla geçemediğimizi, yine geçemediğimizi diyelim. Dün de zaten belirtmiştim. Defalarca geçemedik, yine geçemedik. E, onu da bir kez daha görmüş olduk. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.